Merhaba, beş nokta on dokuz yaması için hazırladığımız yama durumuna hoş geldiniz. Dünya Şampiyonası yaklaşırken iki bin on beş sezonunun en sade yamalarından biriyle karşınızdayız. Yapılan birkaç hata ayıklamasının dışında listemizin başında Miss Fortune var. Bu yamada Bilgewater etkinliğinden beri pek ortalıklarda gözükmeyen Miss Fortune'un kafalarda soru işareti bırakan ultisine bu sorulara cevap olacak şekilde saldırı gücü oranı ekliyoruz. Zafer ekranından hemen önce sevinç gösterisi olarak kullanmayı unutmayın. Bu yamanın bir diğer değişikliği ise canavarlar ve sabırları ile ilgili. beş nokta on dokuz yamasıyla birlikte canavarların pozisyonu ve canı artık sizin pozisyonunuza veya mesafenize göre sıfırlanmayacak. Bunun yerine eğer sabırlarını tüketirseniz canlarını sıfırlayıp orijinal pozisyonlarına dönecekler. yüzde doksan cana ulaşana kadar sizi umursamayacaklar. yüzde doksan cana ulaştıktan sonra ise yeniden sabırlı hale gelip savaşmaya devam edecekler. Son olarak canavarların sabrı agresif haldeyken hedef bulamadıklarında, hedefleri doğdukları noktadan çok uzak bir noktada durduğunda ya da hedef değiştirmek zorunda kaldıklarında tükenecek. beş nokta on dokuz yaması için hazırladığımız yama durumunun sonuna geldik. Bir sonraki yamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.